Cebrail yedirik gelirik Hudaferin körbüsünün istigar yanından. Hudaferin körbüsü kabahtadır. Bu da her şey düşman tarafından dağıtılmış Azerbaycan vatandaşlarının evleri. yol boyunca dağıttırı, bütün kentleri görerken bir de görürsen ki hansı vahşi düşmanla biz yüz yüzeydik. Ve bunları gördükçe bir daha adam emin olur ki biz tekçe şey öz arazi bütünlüğümüzü berbat etmemişiz. Biz yırtıcı düşmanı mehvelemişiz. Dünyada çok muharebeler olur. Bugün de gelin. Bugün de birçok yerlerde, bazı yerlerde işgal devam ediyor. Ama inanmıyorum ki bu kadar gettar, bu kadar geri insani bir düşmanla kimse üstüne kalır. Bizim tarihi gelebemiz Ermeni faşizmi üzerinde elde edilmiş gelebe. Bizim zaferimiz hakkın, edaletin berbası. Ve bugün Nayabr'ın 16'sı benim hayatımda Susi tarif olarak kalacak. Çünkü bir e sonra biz bizim geldiğim mevhamlık abidesi olan bu dağların körpüsüne yakınlaşacağız. Yani bu dağlar artık bizim Hem şey bizim olur. Ancak 30 ile yakın düşmen bu dağlarda oturup bu torbalarda oturup bizim dede baba torpağımızda oturur, biz me bize meydan okuyor. Dünyada birçok muharebeler olur. Bugün de gidin. Bugün de birçok yerlerde, bazı yerlerde işgal devam ediyor. Ama inanmıyorum ki bu kadar gettar, bu kadar geri insani bir düşmanla kimse üstüne Bizim tarihi gelebemiz Ermeni faşizmi üzerinde elde edilmiş gelebilir. Bizim zeferimiz bizim dede baba torpağımızda oturur. Biz mey bize meydan okur. Aras çayı Azerbaycan-İran serhedi. Dostluk serhedi. Kaferin körpüsü kabahtadır. Bu da her şey düşman tarafından dağıtılmış Azerbaycan vatandaşlarının evleri. boyunca bütün kentleri görerken bir de görürsen ki hansı vahşi düşmanla biz yüz yüzeydik. Ve bunları gördükçe bir de adam emin olur ki biz tekçe öz arazi bütünlüğümüzü berbat etmemişiz. Biz yırtıcı düşmanı mehvelemişiz. Dünyada birçok mukarebeler olur. Bugün de gelin. Bugün de birçok yerlerde, bazı yerlerde işgal devam ediyor. Ama inanmıyorum ki bu kadar gettar. Bu kadar geri insani bir düşmanla kimse üstüne kalır. Bizim tarihi gelebemiz Ermeni faşizmi üzerinde elde edilmiş gelebemiz. Bizim zaferimiz hakkın, adaletin berbasıdır. Ve bugün Nayavr'ın 16'sı benim hayatımda Susi tarif olarak kalacak. Çünkü bir neçe dergeden sonra biz bizim geldiğim mevhavlık abidesi olan bu dağların Karit Körpüsü'ne bu dağlar artık bizimdir. Hem şey bizim olur. Ancak 30 ile yakın düşmen bu dağlarda oturup bu torbaları oturup bizim dede baba torpağımızda oturur. Biz demeyip bize meydan okur. Aras çayı. Bak budur. Bizim aşağımızda. taraf İran İslam Respublikası Borçlu Devlet Maşınlar da gelir. Ki, düşman tərəfindən dağıdılmış evlər. Hamsını qərbə dəyir. Amma Jəbrayil şəhərinə giririk. Burada düşmən özü üçün burada hərbi hissələr yaradıb. Hərbi hissələrdən başqa bir şey yoxdur şəhərdə. baxın baxın bax Cabral şəhərini nə günə salıb mənfur düşmən. Bütün dünya bunu görsün. Görsün və bilsin. Hansı yaramaz düşmənlə biz üz-üzəyik. Bütün binaları dağıdı bula, talan eliblər. Onların məqsədi var idi. Ki, heç vaq bundan sonra burada Azərbaycanlı insanlar yaşamasın yaşayacaq. Əbədi yaşayacaq. Hamsını bərpa edəcək. Hamsını. Baxın nə günə qoyub. 30 il ərzində bu barədə hansı bir beynəlxalq qurum bir məsələ qaldırıb mı? Burada da monitorinq aparılıb mı? İndi bütün dünya görəcək. Nə günə salıblar Cəbrayıl şəhərini? Amma zor ol, Allah eziz. Amma bu niyə, bu niyə? Bax buradır. Cəbrayıl şəhərinin mərkəzi. Bir dənə də salamat bina var. Bir dənə də bina qoyulmayıb. Yalnız orda əhli hissə özləri üçün tikiblər. Üçün qalan infrastruktur, evlər binalar, məktəblər, ictimai binalar hamısı sükür, düşmən tərəfindən cavab verəcək. Beynaxaq məhkəmələrdə cavab verəcək. Mən demişəm, bir də demək istəyirəm ki, beynaxaq qruplar gələcək, ekspertlər gələcək. Bütün ziyan hesablanacaq. 30 il ərzində bizə vurulmuş ziyan hesablanacaq və onlara qarşı təzminat davası açılacaq. Və bu günlərdə Kəlbəcəri dağıdan, meşələri qıran, binaları, məktəbləri yandıran düşmən onunla cavabını verəcək. Onlar hesab edirdilər ki, bu dağıdılardan sonra heç vaxt Azərbaycan əhalisi bura qayıdmayacaq. O məqsədlə buranı dağıdıb. Amma səhv ediblər. Biz qayıdmış, tap durmuşuq buradadır. Özdəğma toplağımızda. Cəbrayıl şəhərində. Hep tüm buraları berpa edecek.